Tam kurumsal bir hayattan hiç kurumsal olmayan bir hayata geçiş yaptım. Sanayi bana alışacak, ben sanayiye alışmayacağım. <laughs> Artık kadınlar bence sanayiye gelebilirler. Ben buradayım. Merhaba, ismim İdil Gaye Erdem. Burası İstanbul İkitelli Organize Sanayi Bölgesi. 38 tane sanayi sitesinden bir tanesi olan Bağcılar Güngören Sanayi Sitesi'nde yedek parça işletmeciliği yapıyorum. Binek Otomotiv üzerine bizim iş yerimiz. Şimdi size iş yerimi tanıtmak istiyorum. Buyurun. Gaye Hanım kimdir? Gaye Hanım 45 yaşında, 25 sene bankacılık yapmış. Bu sektörü bırakıp otomotiv yedek parça işine girmiş bir kişi. Tam kurumsal bir hayattan hiç kurumsal olmayan bir hayata geçiş yaptı. Bu işe bankacılık yaptığım bir dönemde burayı devraldığım kişi aynı zamanda benim müşterimdi. Onunla 20 yıla yakın bir dostluğumuz oluştu. Kendisinin bir 5-6 dükkan ileride de aynı zamanda akü lastik bölümü var. Burası onun bebeği gibi açıkçası. İki tarafa da yetişemediği için burayı gel sana devredeyim, birlikte bu işi yapalım dedi. Ben ilk başta çok garip geldi bana. Hani bir kadın olarak otomotiv, hani çok sanayi, çok alakam yok dedim. Ben hani bir bana bak, bir sektöre bak dedim. O da dedi ki sen yaparsın, ben sana inanıyorum dedi. Sonra bu bayağı bir süre devam etti. Ben çok önce şey yapmadım, üstüme alınmadım, yapamam edemem gibisinden. Sonra git gel git gel ya dedim ki hani neden yapamayayım sonuçta. Hani istedikten sonra insanın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Eğer dedim sen bana destek olursan tamam dedim, ben kabul ediyorum, ben bu işi yaparım. Şimdi işte yaklaşık bir 8-9 aydır otosanayide yedek parça satışı yapıyorum. Çok büyük hayallerim yok aslında. Sadece yaptığım işi düzgün ve kusursuz yapmaya çalışan bir insanım. Bundan önceki iş hayatımdan gelen bir alışkanlığım. Burayı devraldım. Burayı daha iyi bir yerlere taşımam lazım. Bir kadın olarak erkek egemen bir sektörde yer alıyorum. Dolayısıyla buraya da kadınlar gelebilir. Bu işi de bir kadın yapabilir göstermek istiyorum. Devraldığım kişi burayı bana devrettiğini söylediği halde benimle sohbet edip sonra dışarı onunla çıkıp sonra bana tekrar geri gelip ya kusura bakmayın ben inanmadım ama doğruymuş diye bir tepkiler oldu. Yani insanlar bir de şu var, ben yani konsept olarak bir tabii kurumsal hayatın vermiş olduğu bir giyim tarzım da var. Onu çok terk edemiyorum maalesef. Dolayısıyla insanlar sanayide buna çok alışık değiller. O anlamda biraz böyle ya işte muhasebeci gözüküyorum ya denetmen gözüküyorum ya işte inanmıyorlar vesaire, bunlarla karşılaşıyorum. Ama ben diyorum ki sanayi bana alışacak, ben sanayiye alışmayacağım. <laughs> Bankacılıkta da çok yoğun çalışıyordum. Hani sabah 8-9 mesai başlangıç saati ama ben her zaman 8.30'da masasının başında olan bir insandım. Akşam 7'den önce bankadan çıkamazsınız zaten. Dolayısıyla oradaki tempo da çok hareketliydi. Çünkü sürekli müşterilerle birlikteydim zaten. Yani baktığınızda orada para satıyorsunuz, burada parça satıyorsunuz gibi bir şey oluyor ama hani çok farklı dinamikleri var iki sektöründe. Buradaki hayat daha yoğun. Hani çünkü burada cumartesi de var. Hani benim bayram tatilleri vesaire özel tatiller bankacılık hayatında onlar da vardı. Ama burada şu an onun hiçbiri yok. Tamamen sabah 8 akşam 8 haftanın 6 günü çalışıyorum. Yani zihinsel anlamda belki banka tarafına göre biraz daha yoğunluğum az ama bedensel anlamda ciddi anlamda burada daha çok yoruluyorum. Ama mutluyum, severek yapıyorum. Ben şunu söyleyeyim öncelikle, bir kere hani düzen takıntısı <laughs> olan bir insanım. Burası bana bir eczane gibi geliyor açıkçası. Bana eczaneyi hatırlatıyor. Çünkü çok fazla parça var, inanılmaz parçalar var. Çok fazla araba çeşidi var. Dolayısıyla o kadar parçayı aklınızda tutmanız, bilmeniz mümkün değil zaten ki bir kadın olarak da zaten sektöre çok yabancı bir insanım ben. Hani nasıl olur, nasıl yaparım, bu parçalar nasıl öğrenilir diye düşündüğüm noktada baktığınızda geçen süreye şu an kendimi hani belki birçok erkekten bile daha fazla parça biliyorum yani o konuda iddia bile edebilirim yani. O şekilde. Ya şöyle kötü karşılayan hiçbir zaman olmadı. Çok işte sert geçiş yaptığımı söyleyenler oldu. Çok iyi yaptığımı söyleyenler oldu. Ama her zaman kadınların hangi sektöre girmek isterse girsin başarılı olacağını söyleyen insanların sayısı çok fazla. Ve dolayısıyla hani şu an ben bu dükkana çok ufak dokunuşlar yaptım. Daha tam anlamıyla istediğim değişiklikler olmadı. Onlar da olacak inşallah. Hani yaptığım ufak değişiklikler bile burayı eskiden bilen insanlar bile geldiğinde ya buraya bir kadın eli değmiş diyorlar. Yani o değişikliği bile hissediyorlar. Hani İstanbul gibi kozmopolit bir şehri düşündüğümüzde çok fazla kadın sürücü var. Ve dolayısıyla bence bu kadın sürücülerin hiçbiri belki ya da çok az bir yüzdesi sanayiye gidiyordur. İnsanlar genelde servisleri tercih ederler. Benim aslında burada yapmak istediğim ya da yaptığım şey tam anlamıyla o. Hani ben bu otosanayide bulunuyorum. Burada hem araç bakım hizmeti hem de yedek parça satış işi yapıyoruz. Buraya kadınlar çok rahatlıkla gelebilir. Araçlarını teslim edebilirler. Çünkü ben direkt kendileri ustayla birebir muhatap olmuyorlar. Ben o ustayla muhatap oluyorum ve bir muhatapları var. Bir sorun yaşadıklarında geriye dönük muhatap bulabiliyorlar. Dolayısıyla artık kadınlar bence sanayiye gelebilirler. Ben buradayım. Benim özellikle hani ilgimi çeken şu oldu. Bir müşteri vardı, geldi, tanıttım kendimi. İşte ben işte burayı artık devraldım, ben işletiyorum gibisinden. Müşterimiz ikinci geldiğinde eşiyle geldi. Bu benim çok hoşuma gitti ve bana söylediği şuydu: siz burada olduğunuz için ben eşimle geldim dedi. Gerçekten buraya bir kadın gelebilir bir sanayiye. Ben özellikle bunu da anlatmak istiyorum insanlara. İnsanların genelde tepkileri çok olumlu. Yani kadınların girdiği, el attığı her işi başarabileceği yönündeydi ve çok ciddi destekler alıyorum ben bu anlamda da. O da bana ayrı bir güç veriyor. Çağdaş Otomobil olarak kadın erkek herkesi buraya bekliyoruz. Uçak parçası dahil her parçayı bulabiliyoruz. Hiç sıkıntı yok. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz.